Hayme ana, yaran ağırdır. Bu halinle toya gelmeyesin.
Biz varız evelallah. Ertuğrul Bey'imizi yalnız koymayız.
Değil oğlumu, obamdan bir erimi bile böyle bir günde yalnız komam. Bu bana yakışmaz. Sizleri bir mesele hakkında rızanızı almak için buraya çağırdım. İçinizde Ertuğrul Bey'in böyle bir hainlik yaptığına inanan var mıdır? Son kez sorarım. Var mıdır?
Ertuğrul Bey olmasaydı, sizin basiretiniz ve Gündoğdu Bey'imizin çabaları olmasaydı, bugün Kayı boyu diye bir boy olmazdı Hayme Ana.
Süleyman Şah'ımızın yeri her zaman ayrıdır. Lakin siz de onun vekaletini hakkıyla taşıdınız. Allah sizden ve evlatlarınızdan razı olsun. Biz de elbet sizden oluruz.
Eyvallah. Aksini düşünen yoksa sizlerden bize atılan bu iftiraya karşı alacağımız tedbirlerde tam bir itaat isterim.
Ölene kadar size bağlıyız Halime Ana.
Ben de.
Ben de. Adalet için ne gerekiyorsa yapın Halime Ana.
Sonuna kadar sizinleyiz.